İstiklal Marşı. Korkma, sönmez şafaklarda yüzen en olacak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en olacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Atma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana ninni vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim benlim için aşırım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbına kalbim sarmışsa zırhlar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var.
Ulusu korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklar uğratma sakın. Siper et gölgen dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme yazıktır atanı. <laughs> Verme dünyalara sen de bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumu sen ilahi şudur ancak emeli. Değmesin Muhammed'im göğsüne nahmarem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üzerinde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım.
Her cerihandan ileri boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi, mücerret gibi yerden taşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.